Tarif okuyorum ve devam ediyoruz abi. Şu anda ne yapıyormuşuz? Malzemeler, su, bal, damak tadına göre. Çok iyi. Limon ve kabuğu soyulmamış dörde bölünmüş. Tamam.
Evet, bal ve suyu koyuyoruz.
Tamam.
Tartıyoruz önce. Suyumuzu yarım kilo su.
Çok iyi.
Evet. Sonra kaç gram bal?
Bal ve balı şey yapmamış. Damak tadımıza göre bırakmış.
150 ile 180 arası. Demek ki ortasına bir şey koyacağız. Balı suyu koyduk, kapatıyoruz.
Bal 170 gram geldi. Kapattık.
Ne diyor? 30 saniye hızlı onda karıştırıyoruz.
Şimdi
30 saniye.
tamam.
Hızlı on. Şöyle biraz daha su koyabilir miyiz? Bunları dörde bölüyoruz.
Alayım mı?
Yok, alma, gerek yok.
Almayayım mı?
Direkt at.
O zaman şöyle.
Evet.
Dörde bölüyoruz ve
Bir dakika dur. Evet, içine atıyoruz.
atıyoruz. Buraya gel. Aa, çok eğlenceli.
Harika bir limonata olacak.
Evet.
Bayılacaksınız. Kalsın kalsın, hiç önemli.
Bence ben yine de her türlü öğütüyor diyorsun yani.
Evet. Sıkıntı yok ama. Direkt koyuyoruz. Evet. Olay bu.
Görüyorsunuz.
3 limon.
Anlatmaya gerek yok.
Bu 500 gram suyu koyuyoruz. Kapatıyoruz. Kapağımızı koyuyoruz. Ayarları veriyoruz. Suyu 2 saniye diyorum ama ben biraz da fazla parçalıyorum. 5 yapıyorum.
Mantıklı.
<clears throat> Hızlı olduğu için çok sarsıyor bu.
Ve limonatamız hazır.
O kadar.
Çok iyi.
Bu kadar. Bundan 1 kilo çıkıyor. Süzgecimizi koyuyoruz içine.
Hadi bakalım. Olmuş mu? Nasıl yorum? İlk yorumun ne? Senin zaten güzeldir şu an. Hazır mısınız?
Biraz ekşi gibi olmuş ama bence güzel.
Bence güzel.
Hı.
Ben hiç seviyorum.
Çok mu ekşi? Yo, bence gayet iyi.
İçine şey biraz daha soğuk olsa çok daha başarılı
Onu da Hakan'a ver.
Ay çok güzel.
olur.
Ne?
Ve limonatalar hazır. Bence çok iyi olmuş. Ben çok beğendim. Yorum yapabilirsiniz tam olarak burada şu anda.
İçmeden yorum yapamıyoruz.